Bir zamanlar Tilki Can adında sevimli bir tilki yaşarmış. Sıcak bir yaz günü ormanda gezerken çok susamış. Tilki Can biraz yürüdükten sonra bir üzüm bağına rastlamış. Asmalardan salkım salkım mor üzümler sarkıyormuş. Üzümleri görünce Tilki Can'ın ağzı sulanmış. Ne kadar da lezzetli görünüyorlar diye düşünmüş. Hemen bir salkıma uzanmak istemiş. Tilki Can üzümlere ulaşmak için zıplamış. Ama üzümler çok yüksekteymiş. Birinci denemesinde yetişememiş. Tilki Can vazgeçmemiş. Geri çekilip biraz hız almış ve tekrar zıplamış. Ama yine de üzümlere dokunamamış. Defalarca denemiş. Koşmuş, zıplamış, uzanmış ama bir türlü o güzelim üzümlere ulaşamamış. Sonunda yorulmuş ve pes etmiş. Üzümlere ulaşamayacağını anlamış. Kendi kendine söylenmeye başlamış. Bu üzümler zaten daha olmamış. Baksana ne kadar ekşi duruyorlar. Hem ben ekşi üzüm sevmem ki demiş. Arkasını dönüp geldiği yoldan geri yürümeye başlamış. Tilki Can ulaşamadığı üzümlerin kötü olduğunu düşünerek kendini avutmuş. Böylece o lezzetli üzümleri yiyemediği için üzülmemiş.